Selam arkadaşlar, Melih ben.
Ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamaz.
Bugün bir arkadaşın isteği üzerine roket döngüsü oynuyoruz. Desteği şu şekilde, Muhammed Light'ın destesiydi bu diye hatırlıyorum. Ee, bu desteği seçtim. E, defans önemli olduğu için de e, Tesla ve Buz Ruhu evrimini kullandım. Defansı daha iyi taşıyorlar. Haydi maçlara geçelim. Ve ilk rakibimizi buluyoruz. Geriden Buz Ruhu atabilirim. Bu destede madenciyle vuracaksınız arkadaşlar. Rakip geriden kartla çıktığı zaman da roket sallayacaksınız. Genel mantığı bu. Rakibin kulesi on dört seviye bu arada. Bayağı iyi bizim için. Önce madenciyi gönderiyorum. Bu pozisyondan atmamız yanlış aslında. Kasırga Sarsana kulesini açabilir çünkü. Her seferinde söylüyorum arkadaşlar ama yeni arkadaşlar geliyor. Yani farklı kişiler izlediği için videoyu herkes faydalansın istiyorum bu taktiklerden.
Adam lan, vallahi adam lan.
Soldaki okçu vurmasın diye bir buz ruhu çıkarıyorum oraya. Alev topu küçük prensi öldürmeyecek. Devamında bir atak yapabiliriz. Okçu için iskeletler. Şimdi madenciyi atacağız. Madenciyi de küçük prensin özelliğiyle birlikte tanklayacağız. Hmm, özellik yetişmedi. İksirim geri verirsin umarım. Heh, tamam verdi. Şimdi madenci orada gayet güzel bir hasar çıkaracak. Buz golemi tamam. Geriden şövalye çıkaralım. Geriden eğer Valkür atarsa tamam, o ikisi yerine direkt roket atalım. Hiç riske girmeyelim çünkü evet geride kalacaktı şey şövalye. Bir atak denemesi hmm, şimdilik gerek yok ya. Geriden küçük prensle çıkabilirim ama küçük prensi tersten çıkaracağım çünkü alev topu atıp hasarları eşitleyecek bu sefer. Tesla çıkarıp evrimi döndürebilirim. Evet, gördüğünüz gibi alev topunu gönderdi. Attım Tesla'yı. Tomruk atacak mısın? Tamam, gönderdi tomruğu da. Baskıda kalalım madenciyle. Hatta iskeletler de gönderiyorum devamında. Madenciyi sürekli aynı pozisyondan atmıyoruz. Çünkü rakip sürekli aynı yere atıyor o şekilde yaptığında. Yani o şekilde önlem alıyor. Rakibin biraz aklını karıştırıyorsunuz yani böyle yaptığınızda. Şimdi geriden şövalye bırakabilirim tekrar. Öndeyiz. İyi defans yapıp öndeliğimizi korumamız gerekiyor. Bu kadar geriden kart atmak aslında mantıklı değil. Çünkü rakip X Y'ye oynuyor yani. Şöyle bir küçük prens tersten. Aslında küçük prensi direkt te, e, X Y'nin attığı yerden atabiliriz. Oraya X Y'ye atarsam roketi basarım. Okçu falan da var çünkü. Tamam, atmıyor. Şimdilik madenci. Şimdi gönderdim roketi. İskeletler de attım. Tamam. X Y orada gitti. Soldan öz- özelliğimi basıyorum. Biraz rahatsız etsin orayı. İksir harcasın oraya daha fazla. Tamam. Tesla'yı çıkardı. Hmm, tamam. Şövalye. Sonra küçük prens artı özellik. X Y'ne karşı bu küçük prens artı özellik çok çalışıyor. Soldaki e, <laughs> Valkür'ü görmedim. Son anda bir müdahale yapıyorum oraya. Tomruğu da göndereceğim. Evrimli okçular çok vuruyor yoksa.
Küçük Prens kulede. Şövalyeyi çıkarttım yine geriden. Gayet iyi gidiyoruz. Roketi atalım direkt. Hiç riske girmeye gerek yok. Biz antiyiz bu arada <laughs> arkadaşlar. Yani rakip biraz e, talihsiz bir eşleşme aldı. Madenciyi gönderdim. Maçın rahat geçtiğini zaten görüyorsunuzdur. Küçük Prens'i gönderip o Tesla'yı alacağım oradan. Hatta direkt roket döndürmeye başlayalım biz ya bence. Şöyle bir şövalye. Roket kaç vuruyor? dört yüz doksan iki. İki rokete zaten bitiyor maç. Şöyle tomruk artı buz ruhu. Okçuları alalım oradan. İskeletler. Direkt Tesla önüne. Ve maç burada muhtemelen bitti. Hadi madenci atıp X'ini bir kere savunalım şöyle. Lan dur, öyle deyip de maçı kaybedeceğiz ha şimdi. Küçük Prens önüne şövalye. Harbiden maçı kaybedecektik ha. Roket ve maçı bitirelim. Bence defansı da atağı da güzel anlattık bu maçta. Şimdi diğer maça geçelim. En azından biz antilik. Bir de rakip biz anti olduğunda nasıl oynanıyor ona bir bakalım. İkinci rakibi de bulduk. Madenciyi gönderiyorum. Hmm, mega.
Peki arayış ne burada?
Tamam. Şövalyeyi atabilirim başta. İskeletlerle onu yumuşatabilirim. Ama yumuşatmayacağım. Atlasın oraya. Daha sonra ama domuzu savunmak daha önemli. O yüzden iskeletleri domuza karşı gönderiyorum. Zaten kule de ona bakıyormuş. Buz ruhu. Gayet güzel. İyi savunduk Mega'yı. Mega'yı zaten böyle savunmak gerekiyor. Sağa sola zıplatıp arkasından falan vuracaksınız. Madenciyi tekrar gönderdim. Baskıda kalalım. Küçük Prens gönderebilirim şimdi. Tamam, geriden çıkıyorum Küçük Prens'te. Büyüsü var mı? Bunu öğrenmiş olacağız şimdi. Büyük büyüsü. Hmm. Tamam, önüne şövalye gönderdim. Ne bu telaş kardeşim? Ne bu hız? Eyvah eyvah. Mega'yı vuramadık roketle.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın am?
Elimin ayarını yani gerçekten. <laughs> Ya orada üç tane birliğim var. İkisi yakın menzil ve şey olan e, Küçük Prens önden gidiyor. Biraz geriden gitsen o cehennem ejderini alacaksın oradan yani. Şimdi o cehennem ejderinin dikkatini dağıtmak çok kolay olduğu için madenci gönderiyorum arkaya doğru. İskeletler vesaire oraya yeter. Yani biraz hasar yiyeceğiz. Buna göz yumacağız. Çünkü atağa çıktık yani normal. Şövalye ile alabiliriz oradan pek mini Pekka'yı. Sonrasında atağa bile çıkarız hatta.
Buz ruhu şövalyenin arkasına saklanır derken <laughs> barbar varili geldi. Baya kötü oldu da hala hayatta bizim yani şeyimiz. Küçük prensimiz. Özelliğime de bir basamadım ya. <laughs> Video boyunca az basabildik. Tam öleceği anda basmak istiyorum rakibi şaşırtmak için.
Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Rakip bizi şaşırtıyor. Tomruk falan atıyor. Mega'ya bir şövalye. Geriden buz ruhu. Tersten geldi domuzda. Tesla'mız var, sorun yok. Küçük prens de yardım ediyor. Kartlarımız birikecek orada. Hmm, erken bir varil geldi. Madenci. Özelliğine basıyorum. Sonra bir roket. Mega'yı yetiştiremeyecek. Küçük Prens kulede. Hadi Küçük Prens daha fazla vur. Aslında tomruk atıp mini Pekka'yı ittirebilirdik. İyi ki yapmamışız öyle bir şey. Mega geldi. Şöyle buz ruhu. İskelet. Satmayalım maçı. Evrimli Tesla. Tomruk. Tamam, satmadık. Ve roketle maçı bitireceğiz şimdi. dört yüz doksan iki vuruyormuş roket. <laughs> Rakip de savunur bir daha saldırırım falan diye elektro attı da yok, fayda etmez. Hadi sonraki maça geçelim. Rakibimizi bulduk. Master Clash. Bu arada az önceki maçtan önce bir maç daha attım. Rakip son anda böyle bir hata yaptım ben. Orada kazandı. Çok sinirlendim. O yüzden videoyu koymayacağım onu arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Malumatınız olsun.
Geriden şövalye gönderiyorum. on iki bin kupada oynuyoruz. Rakiplerin kartları max değil ya. Ben şu an üzüldüm yani. Kendimi böyle çok garip hissettim.
Tüh be. Ulan ülke takımı gol yiyor.
Bir aralar ben de rakipler gibiydim yani. <laughs> Çünkü biliyorum o duyguyu, ne kadar zor bir şey olduğunu. Rakibin kartları senden yüksek falan böyle. Oynaması zor yani hakikaten. Madenciyi gönderiyorum tekrar. Küçük prens bırakabilirim geriden. Oo, o cadıya roket atılmaz da ne yapılır şimdi? Gönderdim hemen roketimi. Eyvah eyvah. Tamam, sorun yok. Şöyle atarız. Daha sonra buz ruhu atıp iskeletleri çıkarırız aradan. Çünkü o bir iskelet bile o kadar şey yapar ki, sorun çıkarır ki. Şövalye mesela daha erken ölür. Mega'da gider kuleye zıplar. Böyle küçük şeylerin hesabını yapmanız gerekiyor <laughs> arkadaşlar. Geriden iskeletler bırakabilirim ya da küçük prens bırakabilirim. Küçük prens bırakacağım muhtemelen.
Gönderdim Küçük Prens'e. Hmm, Pekka geldi. Şimdi oraya madenci atamıyorum çünkü Pekka dönüp madenciyi zaten iki vuruşta alır. Biraz daha ilerlesin. Tamam, şimdi gönderdim. Onun kalkanını açıp tarama modunu şey yapabiliriz. Şey, özelliğine basıp tarama modunda Pekka'nın canını bayağı götürebiliriz. Hatta Pekka'yı alacağız <laughs> galiba direkt. Küçük Prens'in gücüne bakar mısınız arkadaşlar ya? Buz ruhu. Tamam, başka bir şey harcamayacağım oraya. Zaten tanklanmıyor şu anda. Madenci atalım. Madenciyi geriden atsaydık keşke. Pekka'ya direkt roket atardık. Fişekçi geldi. Aslında yıldırım ve roket olan destelere karşı fişekçi antidir. Geriden iskeletler. Tesla. Buz ruhuyla yavaşlatıyorum. Şövalye ile de fişekçiyi alıyorum. Bu pek iyi olmadı aslına bakarsanız. Özellik, iskeletler. Tamam, bir şekilde bir tuttuk yani orayı. Ben nasıl oldu anlamadım ama tam da tutmuş değiliz. O yüzden buz ruhu bir de tomruk fıçı için gayet güzel. Hem sağdan hem soldan hasar verdik. Hem rakibin atağını savunduk. Rakip alev topunu çıkarsın diye küçük prens atıyorum. Fişekçiyle vurmak isteyebilir. İskeletler geriden şövalyeye hazır tutuyorum. Fişekçiyle vurmaya çalışırsa diye. Hatta atacağım. Evet.
Bilmediğim şey yok. Lanet olsun bu kafaya ya.
<laughs> Tomruk. Özellik. Tekrar tomruk atmam gerekebilir oraya. Fişekçi çok başımı ağrıtacak gibi geldi. Tamam, başka bir şey harcamayacağım şu an oraya. Madenciyi direkt fişekçiye attım. Ne kadar sıkıntı çıkardığını görüyorsunuz. Tersten de mi saldırsak? Çünkü rakip bir topladı gibi ya durumu. Evrimli Tesla. İskeletler. Şövalye. Tomruk. Tamam, rakip heyecan yaptı. Muhtemelen burada kazanacağız.
Bak sen paşama ya.
Şöyle bir madenci. İki tane rokete de bitiyor maç. İlk roketi peşin peşin sallıyorum. Tamam, şövalye gitti orada. Madenci vuruyor. Vur madenci. Tomruk elimde. Hiç sorun yok şu anda. Köprüden <laughs> mega geldi. Şövalye. Tomruk. Ve roketi attığımız anda da maçı zaten kazanmış oluyoruz. Maçın sonlarına doğru rakip ne kadar heyecan yaptı gördünüz arkadaşlar. İyi oyunu diyor. Biz de iyi oyunu diyelim.
Ve son maçımıza geçelim. Son rakibimizi bulduk. Madenci gönderebilirim oraya. Gönderiyorum, madenci başlangıcı yaptım. Rakip on iki seviye büyücü attı. Gerçekten üzülüyorum bunları görünce ya. Ben de bir aralar böyleydim çünkü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse. Burası e, kurtlar sofrası. İlk düşeni yerler. Yani yapacak bir şey yok. Küçük Prens'i göndermiştik. Şimdi bir tomruk atalım. Bir de buz ruhu. Zamanlamasını yanlış attık ya. Neyse sorun yok. Şövalye. Özelliğime de basacağım orada. Cadıyı da almamız gerekiyor çünkü. Tamam, cadıyı artık alamayız. Valkür'le destekledi. Bir test atalım, defansa yatalım. Sonra tekrar madenci gönderelim. Evet, madenciye şu an bir şey atamıyor. Ve madenci iyi vurur bu arada <laughs> yani. Madenci deyip geçmeyin arkadaşlar. O kürekler var ya, o kadar vuruyor ki. Şimdi bir tomruk. Tomruğu fake yedik. En azından ama şey yapmadık. Eyvah eyvah. Goblinler nasıl ölmedi orada? Neyse hadi bir geri dönüş yapalım ya. En sevdiğimiz şeylerden biri zaten bizim geri dönüş yapmak.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Madenci atabiliriz oraya. Büyücü falan gönderirse büyücüye atarız madenciyi. Daha iyi olur. Hmm. Tamam o zaman şuraya atalım madenci. Niye oraya attık? <laughs> Felaket kulesi görecek. Kafam karıştı bir an. Soldan mı çıksam diyordum. Aynı yerden mi oynasam rakiple? Hmm, cadıyı oradan çıkardı. Tamam, en azından roketi burada kullanabiliyoruz. Rakip bizim desteği bilmiyor muhtemelen. Yoksa cadıyla geriden çıkmaz yani. İskeletler. Elimizde Tesla, buz ruhu, tomruk vesaire varken şeyin vurması çok zor. Koç binicinin. Şimdi muhtemelen Valkür'ün arkasına atacaktır. Tamam, atmadı. Şöyle bir madenci. O madenci yine mi bir şey atmayacaksın? Bak sonunu getirecek bu şeyler, hamleler. Tamam, gönderdi şimdi. Küçük Prens. İskeletlerle mini Pekka'yı alırız rahat. Tamam, geriden buz ruhunu gönderdim. Tekrar bir madenci atacağım. Mükemmel bir roket buraya. Çok kötü bir koç binici. Valkür'ü gönderdi. Tamam, tekrar koç bin şey Küçük Prens. Bu sefer hata yapmak yok. Nasıl hata yapmadık ama.
Hanımefendi, ben deliyim.
Şöyle bir madenci tekrar. Özelliğime de basıyorum. Küçük Prens işi yaparak ölür en azından orada. Tamam, cadı gitti orada arada. Çok güzel. Küçük Prens. Şövalye.
Tesla. <laughs> Çok kötü koç binici. Tesla'mız evrimli olduğu için çok çok çalışacak orada. Madenci. Özelliğime de basıyorum. Bir an koç binici vuracak sandım ama maçı kopardık zaten. Aldık bile. Dedim arkadaşlar, geri dönmek bizim işimiz.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
<laughs> Rakip de gülüyor. Al sana emoji. Maçları peş peşe yaptığımı göstermek için savaş günlüğümü açtım. Bir tane maç kaybettim. Onu da son anda hata yaptım. O yüzden kaybettim. Koymak istemedim video boşuna uzamasın diye. Diğer maçları da kazanmış olduk. Bence güzel bir deste, hala kullanılabilir. Oynamamı istediğiniz başka desteler varsa yorumlarda beğenebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like olup abone olmayı unutmayın.
Birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi sinir bir.
Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman. Gece.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi davranın. Bay bay.
Ben çok kalabalık bir yalnızım.